Merhaba arkadaşlar, bugün top lane'de tank yorick oynuyoruz. Karşısı 4 AD dedim, fırsat bu fırsat. Tank Yorick'i deneyeyim sezon 11'de. Muhtemelen AD Yorick kadar iş yapmayacak. Çünkü yeni sezonda tanklar düştü. Hani birkaç item OP'leşmiş olsa da tank eritme itemleri geldiği için sıkıntıya sokuyor tankları. Ama videosunu çekmek istedim. Bakalım 4 AD'ye karşı nasıl olacak. 2 level olduk. Mezar bırakamadık 3 tane, o yüzden takaslamıyoruz. 2 level'ı bizden güçlü Yasuo'nun, bize vurmadı. O da iyi. Hortlan pençesi geldikçe fightlayabiliriz Yasuo'yla. Şimdi kesinlikle Yasuo'ya karşı yenilmez almayın çünkü öyle de zor stackliyorsunuz Yasuo'ya karşı yenilmezi. Sürekli gir çık gir çık yaptığı için sizin için sıkıntı oluyor. Ondan dolayı Hortlan pençesi girerseniz daha iyi olur. Rünler de ekrana gelmiştir şimdi. Musibetimizi basarak adamla fight diyoruz. Yakıyoruz adamı. O adamda tutuştur varmış. Hop şöyle bir ince dodge. İnce dodge sayesinde kestik adamı. Çok iyi. <laughs> Ölmüyor ki. Pik fark ya. Ne manası var o zaman. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok. Yorick çok güçlü Yasuo'ya karşı. Şimdi dakika 5 olmadığı için bunu vurmam fayda bile etmeyecek ama. Dönelim. Şimdi lane'deyiz abi. Gün ateşi pelerini aldım. Güzel bir hasar çıkartmak için ne kadar uzun fightlarsak o kadar fazla hasar çıkartıyor. Üstüne Yasuo'nun pasifini adam bize ulti attığında bozuyor. Ondan dolayı bana ulti attığında görürsünüz zaten, gösteririm. Şimdi lane'den 6 olalım diyeceğim. Yasuo ne almış? Bot almış sadece. Tamam. Dodge'layamadık. Çok gideceği yer oldu. Hop Hortlan pençesine vuralım. Ama 6 level olduk. Şimdi bütün skill'lerimiz AD'den geliştiği için bir tık sıkıntı olacak. Ondan dolayı az vuracağız bu maç. Gün ateşinden hasar çıkartmaya bakacağız. Farmları da o yüzden kaçırıyorum. Q'nun damage'i çok az kalıyor.
Kha'Zix'in canı ne kadardı?
Görüm.
Az var ya. Aa, fullmüş.
İyi, okey. Güzel. Blue'sunu alabilsek güzel olurdu aslında. Oradan base'e giderse Allah gitmezmiş. Hop. Gördüğünüz gibi ulti attığında bozuldu. Şimdi ultimizin yanında oynarsak keseriz. Evet, bir tane küçük çıkardık Yasuo'dan. Ondan dolayı tek yemedik hasarına. Tamam. Çok iyi. Bu arada orada Kha'Zix'in bize öldürememesinin nedeni Yasuo öldüğünde küçük çıktı. Ondan dolayı kesemedi bize. Bildiğiniz gibi pasifi var Kha'Zix'in. Tek kişiye daha fazla vurması. Yani Yasuo'nun ölmesi bizi ölümden kurtardı gibi bir şey oldu. Gün ateşinden dolayı bize döndü kule. Base'e gidip gelelim yani. Şimdi Yasuo 7 level, biz 9 leveliz. Bir tane vuralım çıkalım. Yalnız adam küçüklere öldü be. Hop. Kuleden vuramıyorum. Tamam. Benim küçüklerim halletti. Tank kasmamıza rağmen şu an çok fazla vuruyoruz ya. Skill setimiz güçlü.
Enes onu bir yolda yakalayalım mı ya? Ultim döndü.
Tamamdır.
İstiyorsan. FF gelmesin de.
Vallahi o yüzden aslında şey yapmasak olabilir.
Tamam. Gelmeyeyim hiç.
<laughs> İlk defa tek yedim Yorick'ten. Tabii Yorick birincisi oynayınca. <laughs> E full diyoruz Yasuo ne ya? Yasuo'ya karşı. Oo. Buraya gelme abi, yoksa bu adam oyundan soğuyacak.
Yok yok gelmeyeceğim. Kha'Zix'i döveceğim şimdi. Çaktırmadan.
Tamamdır.
Şöyle yan pirisine gelirken keserim herhalde.
Bence de kesersin.
Base atmadım ya ondan bir tedirgin oldum. Kurtların da içine mi doğdu ya Kha'Zix?
Hop, kuleyi aldık. Gördüğünüz gibi bakın, ölecek o aynen. Adam ultideyken gün ateşi olduğu için adamın kalkanı bozuldu. Bir tık kanser o Yasuo için. Güzel bir item.
Burada.
3K paramız var. Base'e gidelim. <laughs> Neyse ben gideyim bir penta atayım orada.
Öldü öldü.
Tamam gelin beni kesin şimdi.
Sen bir ölmen yok mu bir anda?
Hop. Hadi gel at hortumu ulti at sonra. <laughs> Oo. Damage yemiyoruz ki abi. Hop.
Yine.
Bir de benim ölmem var bu adama.
Öldü.
Yok ölmeyeyim. Öleyim mi? Hop trash.
Cem'in tamam.
Aa hayır. Aa. Ne? <laughs>
Öldürse.
Tamam güzel.
Helal. Da Thresh'in toplaması bir şey değiştirmiyor ya.
Evet. O kuleye hiç vurmuyor tank yorick ya.
Gittim Thresh'i. Kha'Zix söyleyeyim şimdi. Kha'Zix gel.
Tank Yasuo ile şu vurduğum damage'e bakın abi. Tank Yasuo ne? Hop. Q. Geliyorum abi. Tamam.
Bilerek öldüm ya. Yoksa kaçmıştım.
Aa. Tris sal beni.
Flash yok.
<laughs>
Demedim bu arada. Lucian'da flash yok.
Hop. Kaçtık mı buradan?
Duvar var. Varsa kaçtım. Var.
Tamam çok iyi.
Birisi bir şey yapamaz ya. Toplayamadı zaten çok.
Okey. İyi ya. Adamlar şu an inanç kazandı ama direkt ulti de açmazsın ya sanki. Gidelim bir tırs keselim o zaman. Madem true damage atıyorsunuz, o zaman Warmog çekeyim ya son eşya. Şöyle gidelim şimdi karşı takıma bir bakalım. Full crit Randuin'de patlar. Hop.
Biliyorum ben de belki kaçar.
Hop.
Yok.
Tamam öldü. <laughs> Abi bu damage nedir ya? Tank kasıyorum. Sanki Shen oynuyorum. Totemin var mı Vayne? Neyse buraya atayım.
Kaçıyormuş gibi yapayım şöyle. Hop yavaşlatayım seni. Thresh'i ben hiçbir şeymiş gibi gördüm ya yanında. Niye ona vurmadım ki hiç? Tamam geri çekilelim, ultimiz ölmesin. Damage yemiyoruz, canımız hala full. Aa, aim. Aim bir tık int oldu orada.
3 lira 2 alıyorum ben. Kha'Zix de mi orada?
Tamamdır.
Tamam oyalasam ben 3 lirayı alayım.
Hop. Abi niye herkes flash atıyor ya? Bu nasıl tanklıktır? Bakalım sen nasıl vuruyorsun Triss. Aa, ultimizi kesti. Hasar kaynağımız gitti. Hadi atla bir W ile üzerime. Okey. Hop. Havada. Tamam. Damage yemem ben Yasuo'dan hala. Hop. Yasuo'nun vurduğundan fazla can çekiyorum ben adamda. Kuleden damage yememem lazım.
Yürü.
Hop. Hadi seni deneyelim. Tamam, çok iyi. Oy. Tamam sen onu kes abi. Ben de bu Yasuo'yu keseyim. Hop. Çok iyi. Şimdi 1900 paramız var. Bakalım ne alabiliriz üstüne. Tamam ben base'e döndüm, manam yok. Tamam güzel. Son eşyada şey çekebilirim aslında. Haşmetli Hydra. Bu hala şey cana göre mi vuruyor?
Kaç metre hatırlamıyorum ya. Okumadım hiç. Katarina da almıştım ama.
Hop.
Unuttum.
Oo Vayne böyle çalacaksan. <laughs> Hop. E tuttu abi. Direkt ultiyi koyuyor. Bakalım deneyelim kesebiliyor muymuşuz. Dive iki tane AD carry'e. Hop. Ya yarı cana bile inmedik ya. Neymiş bu tank yorick? Şöyle konuştuğum yerlerde gitmesinden korkuyorum ya.
Var mı?
Var var. Aa gitti.
Aa, yine yakaladım. Yakalayamadım. Aa,
Thresh ne diyorsun ya?
Kha'Zix'i atayım mı sana?
Olur.
Ama o kaçabilir. Lucian'ı atayım istiyorsan.
Bir Thresh ölsün ya öncelikle. Tamam.
Ölsün.
Gel arkaya atacağım şimdi sana. Tutabilsem.
Hop. Abi bu küçüklerin vurduğu damage nedir ya? 2K vurdular yine bir sonra. Hop.
Al onu. Sana post aldım.
Tamamdır.
Helal.
Ulti ile damage atıyoruz sadece şu an ya. Adamların base'inde dolaşıyoruz.
Bak Kazik gelmiş.
Mana bitmese mana veren Yorick patlardı. Neredesin? Burada mısın? Aa. Ben kuleden damage yemiyorum ki
That's quite big.
ama. <laughs> Lan base'e gittim, bitirmeyelim. Bir full item alalım ya.
Aa, sana bitiriyor. Geldi şu anda.
Şimdi top lane'e TP atıyorum, bakalım deneyelim 5v1 koyabilecek miyim?
Benim char de havada mı yürüyor bu arada?
Muhtemelen hayır, bu Yasuo saldı. <laughs>
Anladı yani.
Farmları keselim ya bence.
Şimdi bakalım kim doğuyor başka? Hemen şunu alalım. Hop. <laughs>
Gel gel.
Aa, ultimiz sadece eritmeye yetiyor ya. Oo, FF patladı ya.
Aa, yo minyon bitirmiş.
Ha, minyon mu? Aa, benim küçükler muhtemelen çok vurdu.
He evet. Evet.
Neyse o zaman hasarlara bakalım. Tanklanan hasarlara bir bakalım. Şöyle detaylar, grafikler. 32K hasar atmışız abi sadece tank kasarak. 5500 can, 300 zırh, 120 falan AD'miz vardı. Şöyle bir de alınan hasara bakalım. Alınan hasarda 30K tanklamışız. Ama hani zaten damage yemiyorduk adamlardan. 5, 5.5K can, 300 zırh. Yeni sezonda aslında tank pek iyi değil. Karşımızdaki adamlar çok geri düşmüştü. Ondan dolayı şu an çok güçlü gözüktü. Fakat eğer böyle bir durumda siz de tank Yorick'e gidebilirsiniz. Hani gördünüz zaten karınıza damage atıyorsunuz. O cana oranla vurduğu için kendiniz tank oluyorsunuz. Sürekli bir hasar çıkarabiliyorsunuz. Fakat karınız olmayınca herhangi bir hasar çıkmıyor. İzlediğiniz için ben teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bol winli günler arkadaşlar.